Easy win, easy win, easy win.
One enemy remaining.
Easy win! one H P knock, he's one H P, easy. Oh, he was looking at his
Half H P Cypher.
One enemy remaining.
Half H P.
Spike down A.
My turn.
Last player.
Ben ilk kez ölmedim, dert bu yoldan az geçmedi. Beklemedim seni haricen tatlım, çünkü gidenler dönmedi. Çünkü gidenler ölmedi. Bekleyen yüzlerin gülmediği gibi sana bir intikam sözüm de vardı. Sustum ama vazgeçmedim. Aldatmam dedin, aldattın. Aldatmak ezikliktir. Her şeyi gördüm, öğrendim ama senden duymak kahpeliktir. Yavru vatanın yavru kahpesi. Güzellik sadeliktir. Doyumsuz olup da bir aşkı yıkmak sevgi değil sahteliktir. Aslın senin olsun, bana kalbindeki beni gönder geri. Ayakta durmak zor ki sarhoş gönlüm senden beri. O kadar yıldır yorgunum, daha seni severken hiç dinlenmedim. Annemi kaybettim, yoktun ama son olayın kadar iğrenmedim. Adım atmak sana aptallık, bir hançer yüreğime saplandı. En az arabada suratıma bakıp attığın o yüzük kadar da paslandı. Oysa doktorum, ailem, çevrem, her şeyin bildiğin
You're on the left. I shot you twice.
Ama iyileşiyorum, az kaldı. Ama iyileşiyorum.
Aw, thought you'd try harder.
Attackers.
Neutralize.
Kalamadın öyle,
Come on.
Öyle, dert bende, yaraları böyle.
Goodbye, Cypher. You will not be missed.
Öyle,
Help me, help me, help me. One twenty, one twenty, one twenty.
Kalamadın öyle.
Cage trigger.
One enemy remaining.
Let's go, Cypher, bro. Let's go, bro.
Cooking man.
Spike down A.
Yok ki neşem. Sessizlik Allah'a edilen dualar gibi. Sensizlik kaybedebileceğin tüm maçlara bilet almak gibi. Annenin ölüm haberi, babanın seni terk ettiği günü bilmek gibi. Tabut kadar bir odanın içerisinde yıllar boyu nefes almak gibi. Ciğerime süzülen katran gibi. Memleket hasreti kavgam gibi. Sensizlik bir yağmur, aniden bozulan havam gibi. Sensizlik yutkunamamak, boğazıma takılan kemik gibi. Sevdiğin kişinin katilin olması sevdiğin dizinin finali gibi. Finali gibi.